Oğlum bu nasıl bayrak la? Böyle bayrak mı olur? Yok. Maviler denizi, öbürküler denizdeki dalgaların köpüğünü temsil ediyormuş. Bak bak bak.
Siz denizi çok seviyorsunuz herhalde.
Yani bunun örnekler
Tabii alışmış kudurmuştan beterdir ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Oğlum bak. Sizi ilk denize döktüğümüzde dokuz Eylül'de sıcaktı. Şu an gargış bak. Denize dökerek hipotermiden ölüsüz.
götünüz donar la.
Hipoterminin bizim dilimizdeki adı götüz donar, götüz.
Oğlum deli, deli mi öptü la sizi?
Donarak ölüsüz.
Ha?
Oğlum Konya'da bir şeysiz.
Ha?
Sizi daha denize dökmeye bile gerek yok. Abi Sülük Gölü yeter la size.
Siz oğlum manyak mısınız oğlum siz? Ka
Bundan sonra bizim balıkçılar tezgahlarda hamsi yerine Yunan satarlar la, Yunan, Yunan.
oğlum sana bunlar beş kuruş para da etmez la bunlar.
Oğlum bu ne biçim bayrak la?
Oğlum bir şuna bak. Bir de şu. Hey maşallah bak.
Bak bayrağa bak, bayrağa.
Bak bak bak.
Şehitlerimizin kanından almış oğlum bu bayrak rengini. Bu ne la?
He, uğruna, ön, uğruna önünden tek bayrak tek.
Bu ne oğlum?
Hay maşallah.
Bu ne la? Oğlum böyle bayrak mı olur? Cetvelle çizmişiz.
Açın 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 sülük gölünü at at at.
Bu ne la? Siz alışıksınız böyle şeylere.
At.
Dur bakayım.
At. Heh, hadi bakalım.
Heh.